Yürü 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 yürü. Tamam. Tamam. Şşt, yapma şunu ya. Oo. Oğlum düşüreceğim beni. Yapma şunu bak, patine basacağım diyorum ya. İnatla yapıyorsun. Yani yürü. Sizin yüzünüzden videolarda yamuk yumuk çıkıyor. Ondan sonra dislike atıyorlar. Vicdansızlar. Kimse bilmiyor ki bunlarla yürümek ne kadar zor. Tamam ya arkadaş, tamam tamam ama bak yürütmüyorsun bak. Yapma şunu, biraz ileri, biraz ileri. Tamam. Herkese günaydın. Eşek sıpası, ona dalamıyorsun ama değil mi? Benim oğlumu mazlum buldum. Canım nasıl isterse öyle davranıyor. Gel. Gel, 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 gel. Gel canım, gel. Hadi. Hadi bakayım. Afiyet olsun.